Selamlar gençler, ben Aksel ve bugün sizlerle beraber Lara Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun geliştiricisi var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Sunucunun konseptinden bahsedebilirsen izleyicilerimiz de öğrensin.
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Rollerimiz hard, ekonomi medium. Para kazanma kolay ama araçlar pahalı. Rollerimizi gayet bir şekilde hard yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularımız olsun, genelde olsun.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz şekildeymiş konseptimiz. İki tane infomuz var. 50 TL OC bakiye ve 500K IC para. 500K IC para da bu da çekiliş diye farz ediyorum. Çekilişe nasıl katılıyorlar?
Evet, Discord adresinize gelerek size bir kanal açılacak, çekiliş kanalı var. Orada botlardan katılabilecekler. Çekiliş süresi boyunca oyunda olmak şart olacak. Oyunda değilse tekrar çekiliş yapılacak. Oyunda olan bir arkadaşa verilecek çekilişler.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz mantık üzerinde ilerletiliyormuş. Ve o zaman yavaştan göstermek istediklerimiz şeylere geçebiliriz.
İstiyorsan F1 panelden başlasan F1'den.
F1'e basarsak F1'de iki tane imleç çıkıyor arkadaşlar, tıklanabilir şekilde. Sağ taraftakine tıklarsanız sunucu hakkında bilgiler. Böyle yan tarafa gidebiliyormuşsunuz. Meslekler hakkında bilgi de yakında ekleniyormuş. Tekrar F1'e basıp aç kapa yaptık ve tekrardan üye bilgileri çıkıyormuş sol tarafta da. Yaşınız, boyunuz, kilonuz, OC bakiyeniz, oynama süreniz, cinsiyetiniz, bilmem ne, cart curt hepsi çıkıyor. F2'de destek arayüzünüz var. Buraya raporunuzu gönderebiliyorsunuz. Yazıp gönder derseniz gönderiyor. F3'te bir birlik panelimiz var. F9'da sinematik bir modumuz var. F10'da karakter değiştir ve Discord entegrasyonu diye bir olay varmış. Kurcalamayalım biz. F11'de de böyle bir map var. Vallahi map'te İstanbul'da işte Mecidiyeköy, Yeniköy falan filan her şeyi gösteriyor. Biz şöyle R yazıp raporumuzu kapatabiliyor muyuz? Kapattık herhalde, bilmiyorum ama.
Evet, rapor gönderdiysen kapatmışımdır.
Tamamdır. O zaman göstermek istediklerinize geçebiliriz.
Tamamdır. Şimdi balıkçı sistemi var, onu göstereyim sana panel var satım için. Ben de gördüğüm sistemi.
Evet, balıkçı Mahmut'a geldik. Etkileşime geç dedik. Balık sat, ekipman al var. Ekipman alacağız biz. Olta al, yem al var. Olta da alacağız, yem de alacağız. Yem de aldık, olta da aldık herhalde. Bakalım. İki tane olta almışız yanlışlıkla, birini elle. Evet, daha sonra balık tutma alanına mı gidiyoruz?
Evet, yani balık tutuyorsunuz. Bu tuttuğunuz balıklardan
Balık tut dedik.
3 tane veriyor. 3 tane rastgele balık verecek size. 3 tur. Oradan sonra 3 turda aynı NPC'ye giderek balık sat kısmından satabileceksiniz.
Evet, güzel bir mantıkta. Maalesef balık tutamadık biz. Tuttuktan sonra gidip satabiliyorsunuz ama siz arkadaşlar çok böyle meslekle kafanızı karıştırmayalım.
Zaten başka iş mesleği olarak kullanılıyor genelde. Ondan sonra bir defa üzerine bakılıyor. Ya da bakılmıyor mesleği.
Anladım.
Sizi başka sistemimize çekeyim.
Gençler bu arada slash HUD yazarak arayüzünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Slash HUD yazdıktan sonra böyle bir paneliniz açılacak. Modern, Definitive HUD var. Lara HUD var bir de. Ben Modern'i daha çok sevdim. Şöyle yan taraftan da radara gidebiliyorsunuz. Kapat, Modern radar, Samp radar var. Biz Modern'i seçelim. Bir de name tag için herhangi bir olayımız yokmuş. Şuradan bir de bu seferlik Lara HUD'u seçelim. Bunların ikisi yakışıyor çünkü. Tekrar HUD derseniz ekranı kapatabiliyoruz.
Direkt backspace'e basarak da çıkabilirsiniz
Gençler şimdi galerideyiz. Bizim ayağımızdan da kan akıyor, nedenini bilmiyorum ama.
Bir yere çarptıysan, hasar aldıysan kanama başlıyor. Kanama sürecinde de bir süre sonra ölüyorsunuz zaten tedavi olmazsanız.
Neyse biz galerimize dönelim. Galeriyi aç. Nissan GT-R'ımız var.
Galeri, evet, galeri sistemi yakında değişecek.
Aşağı indik.
Yeni sistemimiz yapım aşamasında yetiştiremedik video çekimini. Lakin videodan yayınladıktan sonra bir iki içerisinde yeni sisteme geçiş yapacağız galeride.
Tamam o zaman. Mantık bu şekil olur gene büyük ihtimalle zaten.
Evet, mantığı bu şekilde olur.
Grotti'den gelip arabanızı alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben scoreboard'ı açıyorum tab tuşuyla. Aşağıda görüyorsunuz 5 tane kare mi diyeyim, kesilmiş dikdörtgen mi diyeyim, böyle tarzlı güzel bir şey var. Bu envanterinizdeki eşyaları mı gösteriyor? Bunu
Oraya 5 tane eşya koyabiliyorsunuz. Klavyeden 1 ile 5 tuşuna basarak koyduğunuz item'ı kullanabiliyorsunuz direkt.
ha, nasıl koyacağım mesela ben bunu?
I'dan basıyorsunuz. I'dan mesela paramı aldım ben. Aynı şekilde taba basıyorum. Aşağıdaki bir slota koydum. Sonra kapattım I'yı.
Anladım.
5 tuşuna mesela ben 5'i slota koydum. 5'e bastım mı paramı kullanabiliyorum. Ne kadar oldu gösteriyor.
Aynen bak şimdi 2'ye basıyoruz. Hop çanta geldi elimize. 1'e basıyoruz. Gördüğünüz gibi olta geldi. Oltayı tuttuk. Güzel olmuş. Evet şimdi bir tane map'e geldik. Burası İGS tarafı mı?
Evet, İGS'nin ön kısmı hemen.
Evet. İGS'nin ön kısmında burada bir tane King Ring bilmem ne bir yer var. Bu tarafta işte interior şeklinde açtırıp kullanabileceğiniz evler falan var. Mapsel olarak da güzel olmuş bu bölge. Bu bölge hoşuma gitti. Mesela böyle ara sokaklarda gasp falan.
Evet.
Ara sokaklarda suikast diyorlar ya böyle.
<laughs>
Şurada şöyle devam ederseniz işte buraya bu market açılır herhalde, bir şey olur. Allah'a güzel.
Oralar açılacak zamanlar sunucu teki artışa bağlı olarak. Şu an tek İGS ettiği için İGS aktif duruyor.
Aynen. Aynen öyle mesela gördüğünüz şekilde bu mapler falan da kullanışlı gayet. Gençler şimdi burada bir ATM'miz var. Kartı tak dedik. Burada sol üst tarafta bakiyeniz yazıyor. Hesabınıza para yatırmak için de numaraları kullanarak yatırabiliyorsunuz. Şimdi biz 12 yazdık. Birlikte de bunlar olduğu için elimize bunlar geldi ama sizde gelmez. Rahat olun. Bunu derseniz bakiyeyi para çek yatırmış oldunuz. Geçmiş işlemleriniz şu kısımda gözüküyor. Vallahi arayüzü de hoş olmuş. Biz gelmişken bir de şunun içine bir göz atalım. Telefon falan bulursak. Burada iki tane kasiyer varmış.
Telefon sistemi, telefon sistemi şu anda bakımda.
Bakımda mı?
Evet, ilerleyen zamanda evet 1-2 saat içerisinde aktif edecek telefon sistemi de.
Anladım. Burada bir tane bilmem ne dergisi varmış. Ödeme yapıp ben bunu alıyorum.
<laughs>
Dergiyi de şöyle. Of. Gençler burası Skin Shop bölgesi mi diyeyim? Hayır, oranın biraz ön tarafı mı? Bir yer işte neyse. F11'den de bakarsınız bu kısma. Burada güzel bir map gördük. Burayı da gösterelim. İşte burada sosyal RP rolleri falan dönebilir çetelerle falan. Kendi çeteniz varsa sunucu alıp gelebilirsiniz. Zaten biraz sonra mal varlık veya birlik yardım hakkında size gerekli bilgiyi vereceğiz. Burada basketbol yazıyormuşuz. Ne yapıyoruz burada? Ha, basketbol yaz.
Basketbol oynanabiliyor orada. Evet. Basketbol salonunda basketbol oynayabiliyorsunuz.
Vay, şöyle aldık o zaman biz bunu. Ben buradan bunu yapıştırırım. Niye girmedi?
Şöyle buradan atsak. Oğlum bu hiçbir türlü girmiyor ki.
Evet, şansa bağlı.
Evet, aynen öyle. Neyse, bu şekilde güzel bir sistem var gençler basketbol kısmında da. Sen bizi çek istersen.
Sunucumuz genel olarak bu şekilde oyuncularımızın beğenini sunuyoruz. Tabii çok eksimiz var. Bunda farkındayız. Sistem açısından olsun şey olsun. Daha yeni bir sunucu olduk. Biraz açılış acele getirildi. O yüzden de eksiklerimiz var. Gün geçtikçe eksiğimizi kapatıyoruz. Açıklarımızı düzeltiyoruz. Hataları düzeltiyoruz. Bize daha fazla, daha iyi bir rol deneyimi sunmaya çalışıyoruz açıkçası gün geçtikçe. Sunucunun varlığı %50 diye biliyorum ben. %50 diye veriliyor diye.
Birlik yardımlarımız falan var mı?
Evet, birlik yardımı Discord'dan destek açarak ulaşabilirler birlik yardımlarına.
Evet arkadaşlar, duydunuz, kendi ekibiniz varsa ekibinizi kapıp bu sunucuya gelebilirsiniz.
Genel.
Beğendiyseniz sizler de. Bir sunucunun ne kadar sistemsel eksiği olursa olsun ona bakmayın. Çünkü çok sistemi olan bir sunucuda oynanabilir halde olmadığı zaman hiçbir şekilde o sunucuda bile oynanmıyor. Şahsen sunucunun arayüzüne, sağına soluna baktıktan sonra oynanabilir mi sunucu diye bir konuşsak gerçekten ben oynanabilir sunucu diye bir oyumu verirdim bu sunucu için. Çünkü her şey sistem değil. Sistemin de ihtiyacı var bir roleplay sunucusunun ama yani dediğim gibi her şey sistem değil. İstediğiniz kadar özel sisteminiz olsa bile o sunucu oynanabilir olmadığı zaman oynayamıyorsunuz. Sunucuda hatalar olduğu zaman o sunucuda oynanmıyor. Sizler de sunucuya gelebilirsiniz. Gördüğünüz şekildeydi sunucu. Zaten ilerleyen günlerde daha da gelişecek ve bunları da Discord'larından güncellemeler gibi bir odalardan sizlerle user'lara bildirecekler. Açıklama kısmında Lara Roleplay'in Discord adresi var. Sizler de gelip benden bir selam çakmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet.